Peki bakalım mı? Her perşembe akşamı olduğu gibi Devrim Hoca de sevgili Devrim Danyal bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Güzel bir akşam, güzel bir hafta sonu olsun, hatta şimdiden başlasın hafta sonu. Ne, şimdi iki tane aslında önümde haber var. Bir tanesi düşündürücü bir şey, bir tanesi aslında haber değil, böyle bir yaşanmış bir şey. İkisini de paylaşmak istiyorum. Bir cihaz yapıldı, büyük ihtimalle görmüşsündür. İnsanın rüyasını kontrol edebilmesine imkan sağlıyor. Bilinçaltını kontrol edebilmesini ve işte mesela rüyanda bir anda böyle rüyanı manipüle edebiliyorsun. O anda biriyle kavga ederken kavga ettiğin kişi birdenbire mesela e, Gigi Hadid oluyor mesela.
Pek kavga etmezsin onunla ama neyse, peki.
Bir nevi kavga gibiydi abi ya, yani benim rüyada yani böyle bir itiş kakış vardı gibi yani çok açıklayamıyorum, rüya hali yani çok böyle şey yapamadım.
Tamam. Tamam, peki.
Ve bunu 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 kurgulayabiliyoruz, buna müdahale edebiliyoruz. E, bu iş çığırından çıkıyor mu?
Sevgili Geveze, artık e, hani hiçbir şeye şaşırmamak gerekliliğini e, uzun zamandır konuşuyoruz zaten ve e, özellikle bunlar bugün e, böyle ileriye dönük e, birazcık insanları korkutuyor olsa da çok yakın gelecekte hepimizin başvuracağı şeyler olacak. Hatta bunları taksitle alabiliyor muyuz diye sıraya, kuyruklara girmeye başlayacağız. O, o, o kadar süreç hızlanmaya başladı. Tabii önemli olan bu kavramların içerisinde bizim e, yaşamsal olarak e, bu süreçlerde e, kendimizi ne kadar kaybedip kaybetmeyeceğimize doğru orantılı. Zira artık aklımızı ne kadar makinelere devrettiysek burada da rüyalar bazında e, belki e, uyanmamak isteyeceğiz. Olabilir mi?
Yani şimdi o makinenin tarif ettiği şeyler gerçekten oluyorsa ben uyanmam. Abi ben seni şu kadar tanıyorsam sen de uyanmazsın. Hiçbirimiz uyanmayız abi ya. Deli misin?
Sevgili Geveze, rüyalarda buluşuruz, gerçek oluyor işte.
Abi şimdi işin eğlencesiydi bu. Ama asıl soracağım soru şu. Ee, arka, şimdi arkadan bir Z kuşağı geliyordu. Şimdi Z kuşağının üzerine yeni bir kuşak da geliyor şimdi. İşte X kuşağı diyorlar vesaire. Artık ne diyorlarsa. Ee, bu kuşakla yöneticiler anlaşamıyorlar. Çünkü aynı dili konuşmuyorlar. Ee, ve e, onların baktığı gibi dünyaya bakamıyorlar. Hatta bu bunu şöyle de mesela biraz tarif etmek mümkün. Anneler babalar çocukların elinden mesela cep telefonlarını alıyorlar. Almak biraz evvel öyle bir dinleyicimiz bize anlatıyordu. Ama ondan sonra da itiraf ettiler. İşte çocuğun eline pet verdiğimiz zaman, işte tablet verdiğimiz zaman şey oluyor, ne derler, sessiz oluyor. Dolayısıyla biz de kafamızı dinliyoruz diyorlar falan. Ama e, teknolojik okur yazarlık olarak da anlaşamıyorlar. E, şirketler kendi yöneticileri için bir teknoloji okur yazarlığı eğitimi planlıyorlar mı? Yani sen kurumsal hayatın çok içindesin, o yüzden soruyorum. Çünkü birçoğu bazı kavramları hiç bilmiyor ve anlamıyor da.
Sevgili Geveze, bununla e, olabildiğince hızlı ve geniş çapta e, mücadele ediyoruz. Öyle söyleyeyim. Zira arada gerçekten makas açıklığı fazla boyutlara ulaşmaya başladı. Özellikle e, buradan seni de tebrik ederim. E, Kuşak Farkı e, programını çok net dinliyorum. Yani oradaki arkadaşlarımı çok can kulağıyla dinliyorum. Gerçekten e, o aradaki belki birazcık espriyle karışık e, hem e, kurumsal tarafa hem de e, ebeveyn tarafına, özellikle bu baby boomer e, kısmına ciddi anlamda örnek e, teşkil ediyorlar. O yüzden seni buradan tekrar tebrik ederim.
Eyvallah abi.
Bu arka planda kurumsallarda şöyle bir e, süreç olmaya başlıyor. Biliyorsun eskiden kurumsal hafıza, buradaki insanların ne kadar tecrübeli e, olması o ekosistem için, o kurum için son derece önemliydi. Ancak yeni nesil e, bu kurumsal hafızayı hızlı bir şekilde e, akıllı, akıllı sistemlere ya da yapay zeka ile birlikte yeniden oluşturabilme modunda, bu bir. İkincisi de yeni Y, Z ve işte alfa kuşağı olarak nitelendirilen bu tüm yeni e, bakış açısı e, yönetici ya da o e, bizim eskiden olduğu gibi piramit yapısına değil de daha çok flat organizasyonlara, burada e, birlikten e, o bilginin paylaşımından güç doğacağına inanan ve özellikle yönetim, yönetici ya da o katman bazında onları çok e, bünyelerinde kabul edemeyenler e, olarak karşımıza çıkıyorlar ve bu ister annesi babası olsun, ister e, öğretmenleri olsun, isterse özellikle kurumsal yapıda bir patronaj sistemi e, olduğunda e, ne yazık ki e, onlar geri tepmeye başlıyorlar. Bu işin e, psikolojik ve onların bakış açısındaki tarafı. Diğer e, teknolojik okuryazarlık, e, işte buradaki finansal kavramlar ya da e, geçmişten günümüze gelene e, ki bu e, kurum tarafı da e, birazcık e, nesil bazında mutlak ve mutlak değişmeyi e, öngörmek zorunda. Orada bu işi yapamayan e, çoğu e, arkadaşımın da özellikle emekli olmaya başladığını da görüyorum. Buradan hani e, onlarla aynı dili konuşmadığı için vazgeçenler de çok ama e, özellikle bununla başa çıkmak zorunda olan da e, bir devam eden e, yolda o büyük gemiler var ve hatta bununla ilgili belki size e, çok değişik gelecek ama ana büyük o o omurganın içerisinde bunları e, kollar bacaklar gibi farklı fonksiyon olarak küçük şirketlere ayırır hale gelmeye başladılar. Bu konvansiyonel dünyada özellikle finans tarafında çok e, ön plana çıkmaya başladı ve e, o büyük ana e, geçmişten günümüze gelene kadarki süreçleri işleten yapılarda çok e, hantal kalmaya başladıkları için burada daha hızlı olabilecekleri dijital ya da e, işte yeni nesil teknolojileri oluşturabilecekleri ve içerisinde mümkün olduğunca da genç arkadaşlarımın, genç beyinlerin olduğu yeni ekipler kurarak bunlara devam eder hale geliyorlar. E, eskiden biliyorsunuz mesela bir bankacılık vardı, bir gençlik bankacılığı vardı. İşte çocuklara yönelik Şu anda artık o kadar fazla bu sistemler e, gençlerin elinde e, onların deneyimlemesi için açık ki artık e, böyle bir ayrım da kalmadı.
Doğru.
Yani herkese, her kuşağa, her e, algıya e, aynı hizmet edebilecek farklı farklı formatta ürünleriniz olmak zorunda. Kurumlara birazcık bunları anlatıyoruz. Bu yenilikleri aşılamaya çalışıyoruz. Bir de tabii en önemlisi burada e, eskiden olduğu gibi mesai saati yok. Yani her şey yedi yirmi dört ve e, sizin e, yetişmeniz gereken ve ürünleri hizmet olarak diğer rakiplerinize göre daha ön planda e, onlara sunmanız gereken bir e, yol haritası izlemenizi gerektiriyor. O yüzden e, hani sadece tek bir işte ben bu işte blockchain'e bakayım, bu işte yapay zekaya bakayım, bu işte eskiden olduğu gibi gemiyi e, yoluna götürmeye çalışayım diye her e, cephede ayrı ayrı bunlarla mücadele edip oraya yeni ürünler çıkarmak zorunda e, tüm kurumsal yapılar.
Abi şimdi dediğim gibi sen çok kurumlarla berabersin diye soruyorum. Ee, ya kurumsal çok e, büyük şirketlere eğitim veriyorsunuz aynı zamanda. O yüzden bilmek istiyorum. Yeni jenerasyonun e, marka e, bağlılığı, marka bağlılığı değil aslında çalıştığı iş yerine e, gönül bağı var mı?
Ne yazık ki sevgili Geveze yok. Burada hizmet, ürün ya da servise bağımlılığı var. Onu görüyoruz. Kim kendisine daha avantajlı, kim kendisine daha yakın görünüyorsa, kim işlerini daha kolaylaştırıyorsa orada anında o markayı terk edip diğer tarafa geçiş yapabilir hale geliyor. Eskiden olduğu gibi böyle bir gönül bağı yok yani.
O yüzden de bizim değerimizi bilin. Bizim değerimizi bilin.
Ee,
Bilin. Bilin.
İban veriyor muyuz Geveze?
Abi verelim ya. Vallahi verelim. Bak ağzından bal damlıyor. Vallahi vallahi. <laughs> Devrim Hoca bizlerle beraberdi. Sevgili Devrim Danyal Cansın. Çok teşekkür ederim. Şimdiden çok güzel bir hafta sonu olsun.
Hepiniz için sevgili Geveze.
Hoşça kal.
Pardon.
Ve arkadaşlar.